Evet, bugün gelişim üzerine konuşacağız ve tabii ağırlıklı olarak da davranışsal gelişimi konuşuyor olacağız. İlerlemeden önce bir gelişim deyince neyi kastediyoruz onu netleştirmek istedik. Biz gelişim deyince bilmeyi anlamıyoruz. Bilmek tabii ki önemli ama bilmenin de ötesinde yapabilmek gerekli. Gelişim demek aslında herhangi bir davranışı, yetkinliği sürdürülebilir bir şekilde sergileyebiliyor olmak demek bizim için. Ve hepimizin bildiği gibi gelişim bazen zor, bazen kolay. Zorken neden zor, kolayken neden kolay? Neden mesela bazı konularda kendimizi geliştirmekte son derece rahatken bazı konularda zorlanıyoruz ve biz zorlanıyorken neden bazıları çok rahat bir şekilde kendilerini geliştirebiliyorlar? Bir miktar buna değiniyor olacağız. Ve size gelişim yolculuğunu anlatacağız. Tabii bu aslında bunu 15-20 dakikada yapmaya çalışacağız ama sonra ardından da konuşmacılarımıza sözü bırakacağız. Ama aslında bu biraz daha tabii bu fazla zaman ayrılması gereken bir yolculuk. Biz 3 saate oldukça fazla şeyi koymaya çalıştık. Sizi buradan dolu dolu ve keyifli göndermek istiyoruz. Dolayısıyla da bu kısmı da biraz böyle sıkıştırmak zorunda kaldık. Biz gelişim yolculuğunu 7 aşamadan oluşan bir yolculuk olarak tarif ediyoruz. Bunun en üst aşaması ise ustalık. Yani bir diğer ifadeyle bilinçsiz yeterlilik hali. Bu ne demek diyecek olursanız, bilinçsiz olarak bir yeterliliği, bir yetkinliği, bir davranışı gösterebilme, sergileyebilme hali. Bundan ötürü de en üst basamak ustalık basamağı olduğu için de biz bu yola aynı zamanda ustalık yolu diyoruz. Zaman zaman hayatımızda farklı konularda bu yolculukta farklı aşamalarda oluyoruz. X konusunda ikinci basamaktayken örneğin, işte bir Y konusunda dördüncü, beşinci basamakta olabiliyoruz. Ve tabii her basamakta da bizi çok farklı engeller bekliyor. Şimdi bir miktar bu engellerin üzerine de konuşuyor olacağız. Ve engelleri konuşuyorken de özellikle önce sözü Nasuh Bey'e, ardından da Semih Saygıner'e bırakacağız. İkisi de çünkü bu yolculuğu, gelişim yolculuğunu hayatlarında bir iki konu için uçtan uca kat etmiş kişiler. Ustalık aşamasına gelmiş, hatta onun ötesine de geçmiş kişiler. Biliyorsunuz hepsinin ulusal, uluslararası başarıları da var. Dolayısıyla onların hikayeleri, onlar bu engelleri nasıl aştılar, bu yolculukta neyle karşılaştılar, bunları dinliyor olmak bize ilham verecektir kesin diye düşünüyoruz. Ben hızlı bir şekilde yolculuğu anlatayım, aşamaları anlatayım. Bu yolculuğun ilk aşaması da bilinçsiz yetersizlik aşaması. Hani ustalık aşamasına en üstüne bilinçsiz yeterlilik demiştik ya. Bu da bilmediğini bilmeme, yapamadığını bilmeme hali. Eğer biz bu aşamadaysak ya yapamadığımızı bilmiyoruzdur ya da yaptığımızı zannediyoruzdur. Peki nasıl oluyor da bir konuda kendimizi bu noktada bulabiliyoruz? Biraz bunun dinamiklerini anlatalım size.
Şimdi bildiğiniz gibi hepimiz bir çevreye doğuyoruz ve çevre bizim için önemli bir referans ve biz bu çevreye bakarak kendimizle ilgili bir resim oluşturuyoruz kafamızda. Buna da öz resim diyoruz ve diyoruz ki işte artılarımız bunlar, eksilerimiz bunlar. Ama gelin görün ki bu öz resim büyük ölçüde olumlu tarafı ağır basan bir öz resim. Çünkü ego mekanizması çalışıyor. Ego mekanizması da bu arada aslına bakarsanız bizim ruh sağlığımızın sigortası. Bu öz resmi olumlu tutmak onun görevi. Zaten tutmadığı zaman başka psikolojik rahatsızlıklar ortaya çıkıyor. Dolayısıyla aslında çalışıyor olması iyi bir şey ama bunun tabii bir dezavantajı da var. O da şu, kendi yarattığımız etkiyi doğru değerlendirmemizi engelliyor. Kendimizi doğru değerlendirmemizi engelliyor. Ve benzer şekilde çevre de bizi değerlendiriyor tabii. Çünkü onların da bir takım beklentileri var. Bazı davranışları bizlerden talep ediyorlar ve onları ne ölçüde karşıladığımıza bağlı olarak da bir değerlendirme yapıyorlar. Ve bizle ilgili de bir dış resim oluşuyor. Bu iç resim, öz resim ve dış resim belli ölçüde birbiriyle örtüşüyor ama genelde hep örtüşmeyen bir kısmı da oluyor. İşte genelde bizim bilinçsizlik alanımızda kalan, farkında olmadığımız konularda işte bu dış resimde olup da bizim öz resmimize girmeyen konular oluyor. Peki nasıl olur da bu basamaktan bir sonraki basamağa çıkabiliriz diye bakacak olursak, bizi aslında bu basamaktan yukarıya taşıyacak olan şey bir geri bildirim, geri bildirime açık oluyor olmak, <laughs> bunları özellikle geri bildirimi talep ediyor olmak. İki, öz değerlendirme kapasitemizi, kabiliyetimizi geliştiriyor olmak. Eğer bunu yaparsak farkındalık kazanırız. Farkındalık da bizi bir üst basamağa taşır. Farkındalık basamağında bizi ne bekliyor diyecek olursanız artık hani bir konuyla ilgili tamam farkındalık kazandık, bununla ilgili ben gelişmem lazım noktasındayız. Ondan sonra burada ise yapmamız gereken şey aslında varmak istediğimiz noktayı belirlemek. Ama burada da bir engel çıkıyor yine karşımıza. Bazen görüyoruz çünkü o varmak istediğimiz noktayı bir türlü netleştiremiyoruz. Halbuki buna aynı zamanda vizyon da diyoruz bu arada. O vizyonu netleştiriyor olmak şöyle önemli. Eğer nereye gideceğimizi bilmezsek yapacağımız bütün çaba, bütün efor uyumsuz ve dolayısıyla da verimsiz olacak. Ve bizim hedeflediğimiz noktaya ulaşmamızı, kendimizi geliştiriyor olmamızı yine engelliyor olacak. Farkındalık aşamasından bir sonraki aşamaya bizi ne taşıyor diyecek olursak aslında işte bu net vizyon taşıyor. Biz eğer net bir resme sahip olursak nereye varmak istediğimizle ilgili mevcut durumla olan aradaki farkı görüyor olacağız. Bu bizde bir tatminsizlik yaratacak. Bu tatminsizliğin gücü ise bizi bir sonraki aşamaya, vizyon aşamasına taşıyor olacak. Bu noktadaysak eğer nereye varmak istediğimizi biliyoruz demek. Ama gelin görün ki burada da bazı engeller bizi bekliyor. Bu engellerden Tofaş'ta en çok rastladığımız engel ise yoğunum. Yani başka daha önemli, daha öncelikli işlerim var.
Engeli ondan sonra. Bunu da velev ki aştık. Hani tamam bu konu, gelişmek istediğim konu hakikaten benim için öncelikli, hakikaten benim için acil dedik. O zaman da başka bir engel bizi bekliyor. O da kaybedeceklerimizden korkuyoruz. Tamam ama ya bunlar diyoruz bazen. Bu konu da aslında çok detaylı ama bunu da yine çok fazla detaylamadan burada geçiyor olacağım zaman kısıtından ötürü. Burada da en temelde takıldığımız konu alışkanlıklarımız oluyor. Konfor alanımız oluyor. Bunları terk etmek istemiyoruz kolay kolay ve bizim ayağımıza dolanıyorlar. Velev ki bunu da aştık. O zaman işte o istediğimiz noktaya nasıl ulaşırızı kurgulamaya başlıyoruz. Kurgulamamız gerekiyor daha doğrusu. Seçeneklerimizi ortaya koyuyoruz ve yol haritamızı oluşturmaya başlıyoruz. Ama burada da zaman zaman tamam da hani o nasıl kısmını bilmiyorum ki engeliyle karşılaşabiliyoruz. Ama neyse ki günümüzde artık çağımızda bu engel aşılması en kolay engel olarak gözüküyor. Özetlemek gerekirse eğer bu aşamadaysak, vizyon aşamasındaysak bir sonraki aşamaya geçmek için konuyla ilgili bir aciliyet duygusu, algısı geliştiriyor olmamız, potansiyel fırsatları bu konunun bize sunduğu, bunu algılıyor olmamız ve bunun alışkanlıklarımız ve diğer kaybedeceklerimize kıyasla daha büyük bir değerinin oluyor olması, artı nasıl ulaşırım noktasında da bir bilgi eksikliğimizin olmaması gerekiyor. Eğer bunlar tamamsa o zaman biz bu konu üzerinde bir motivasyon geliştirebiliyoruz ve bu motivasyonun gücü de bizi bir sonraki aşama olan yol haritasına taşıyor. Yol haritasında ise artık ne istediğimizi biliyoruz demiştik hatırlarsanız. Nasıl ulaşacağımız da artık kafamızda net, seçeneklerimiz net. Ama burada da özgüven engeline takılıyoruz bazen. Zaman zaman karşımıza çıkan şeyler şu oluyor. Bir, başaramam, yapamam ki, yani kişi kendinden tereddüt edebiliyor. Bir de bazen sistem korkusu hakim basıyor. Bana izin vermezler takılabiliyoruz. Tabii bu da tek başına burada rol oynamıyor. Bazen de maalesef o yol haritasını yanlış hazırlıyor olmanın kurbanı oluyoruz. Örneğin güçlü yönlerimizden faydalanmıyoruz. Halbuki güçlü yönlerimiz bizi bugüne getiren yönler. Geçmişteki başarılarımızın arkasında yatan itici güç, o güçlü yönlerimiz. Onları dikkate almadan hazırladığımız bir yol haritası da tabii bizim gözümüze zor gözüküyor. Bir diğer önemli faktör de aslında o yol haritasını hayata geçirebilmek için bir miktar çevremizi de oluşturmamız, güvenli bir ortam oluşturmamız, çevremizi tasarlamamız gerekiyor ve bunu da yapmaz isek o yol haritası iyice bizim gözümüze zor gözüküyor.
Özetlemek gerekirse eğer bu basamaktan bir üst basamağa çıkmak istiyorsak da o zaman konuyla ilgili hani cesaret geliştiriyor, güçlü yönlerimizi kullanıyor ve güvenli bir deneme ortamı tasarlıyor olmamız lazım ki özgüven oluşturabilelim konu özelinde ve bu da bizi bir sonraki aşama olan deneme aşamasına taşısın. Deneme aşamasında ise artık seçeneklerimiz ortada, yol haritamız ortada ve ilk denemeleri yapmaya başlamışız. Öyle hayal edin eğer bu konuda bir konuda bu aşamadaysak. Ve tabii haliyle bazı denemelerimiz pek de beklediğimiz gibi sonuçlanmıyor. Tabii herkesin başarısızlık karşısında tepkisi de farklı oluyor. Bazılarımız çabuk demotive oluyoruz, özgüvenimizi kaybediyoruz. Aslında bu noktada da şöyle bir mekanizma oynuyor. Yani aslında neredeyse hepimiz ilk başta başarısızlık karşısında yargılayan zihniyete düşüyoruz. Yargılayan zihniyet ne derseniz, geçmişe bakan zihniyet. Yani burada şimdi bir başarısızlık var. Bu başarısızlık neden oldu? Neden bu benim başıma geldi? Sorularını soran zihniyet. Şimdi bu zihniyet bu arada bizim çok da üstümüze oturmuş bir zihniyet. Niye? Karşımıza çıkan her probleme böyle yaklaşıyoruz çünkü. İş hayatında da bunu yapıyoruz. Ama konu biz olunca, kişisel gelişim olunca bu maalesef çok da bize fayda sağlamıyor. Tam tersine bizi belli bir süre sonra demotive eden ve bulunduğumuz noktaya çakan bir yaklaşım haline dönüşüyor. Başarılı insanlara baktığınızda onlar ilk başta yargılayan zihniyete düşseler bile çok hızlı bir şekilde öğrenen zihniyete geçebiliyorlar. Öğrenen zihniyet ise tamamen geleceğe bakan, tamam şimdi benim başıma bu geldi ama hani ileriye dönük ben daha başka ne yapabilirim? Yani şu engelden nasıl kurtulabilirim? Yaklaşımını hareket eden zihniyet aslına bakarsanız. Böyle baktığınız zaman ise kendinizi esnek olmaya zorluyorsunuz. Tamam şimdi bu seçenek çalışmadı, başka ne seçeneğim olabilir? Aramaya, bulmaya çalışıyorsunuz. Özetlemek gerekirse bu basamaktan bir üst basamağa çıkmak için de hızlı bir şekilde öğrenen zihniyete geçebiliyor olmak ve onun gereği olarak da esneklik gösteriyor olmak, çalışmayan, başarısız olan seçeneklerin yanına yeni seçenekleri koyup deneyebiliyor olmak gerekli. Eğer denersek o zaman ilk denemelerimizde elde edeceğimiz başarı elde etme şansımız daha da artıyor ve bu başarıların gücü de bizi bir sonraki aşama olan sürdürme aşamasına götürüyor. Eğer biz bir konuda sürdürme aşamasına geldiysek o zaman bu konu büyük ölçüde üzerimize oturmuş demektir. Ama daha hala %100 kalıcılık yok demektir. Onu da nereden anlarız? Genelde bu aşamadaki insanlar Şöyle derler, ya yapıyorum, genelde yapıyorum ama bazen olmuyor. Tabii bunun da çözümü, yani sürdürme aşamasından da çıkıp ustalık aşamasına geçmenin yolu da aslına baktığınızda bol bol uygulama, pratik ve tekrardan geçiyor. Malcolm Gladwell'i duymuşsunuzdur belki. Ünlü bir yazardır. Bireysel gelişim alanında bir sürü kitabı var, araştırmaları var. Onun mesela bir tespiti var. Böyle başarılı insanları üzerine yapmış olduğu araştırmalarda tespit ettiği bir 10.000 saat kuralı var. Bu insanların hepsi hangi konuda ustalaşmışlarsa o konu üzerinde ciddi bir deneyim, tekrar ve tecrübeye sahipler. 10.000 saatin de üzerinde bir tecrübeye sahipler. Dolayısıyla ustalaşmak istediğimiz konuda kilometre yapmamız gerekiyor diyelim. Tabii bu da aslında tek başına yetmiyor. Bu insanların bir diğer ortak özelliği de uğraştıkları konudan keyif alıyor olmaları. Yani hiçbir kişi göremezsiniz ki ustalaştığı bir konuda zaruriyet sebebiyle ustalaşmış olsun. Hani hepsi o kilometreyi yapıyorlarken bundan keyif alan kişiler oluyorlar. Eğer böyle olursa o zaman işte biz konuyla ilgili bir tutku geliştiriyoruz ve bu tutkunun gücü de bizi ustalık aşamasına taşıyor. Ustalık aşaması da hatırlayacağınız üzere artık o davranışın, o yetkinliğin, o konunun neyse üstümüze tamamen oturduğu, artık doğalımız haline geldiği, hani pek çok istisnayı da yönetebildiğimiz mükemmel seviyeye ulaştığımız aşama. Ama tabii bu da <laughs> en nihai nokta olmuyor çoğu zaman çünkü koşullar değişiyor. Ve değişen koşullar çerçevesinde de aslında şeyi de görüyorsunuz, <laughs> dinleyeceğiniz hikayeler de büyük ölçüde bunları içeriyor, göreceksiniz. Ustaların bile zaman zaman bir iki basamak aşağı inip yeniden bir öğrenme sürecini çalıştırıyor ve yeniden ustalık aşamasına geliyor olmaları gerekiyor. Şimdi burada bir sürü şeyden bahsettik. İşte yok farkındalığın gücü dedik, motivasyonun gücü, özgüvenin gücü vesaire. Ama burada bir şeyi anlatmadık. O da hepsinin temelinde yatan şey. O da değerin gücü. Bu konu, hedeflediğimiz konu neyse o konuyu en baştan, yani bizi en baştan en uç noktaya aslında taşıyan en temeldeki güç değerin gücü. Yani o konunun bizim için olan değeri ve önemi. Diyelim, sözü daha fazla ben uzatmayayım. Sözü şimdi Nasuh Bey'e vermek istiyorum. O daha önce de söylediğimiz gibi bu yolculuğu hayatında birkaç konuda uçtan uca kat etmiş biri. Bakalım onun deneyimleri bize nasıl ışık tutuyor olacak.